Cenab-ı Allah asırların beklediği imam olan Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri'nin en güzide talebesi, en yakın talebelerinden, hem varisi, hem mutlak vekili, hem evladı manevisi olan Muallim Mustafa Sungur ağabeyimizi yad ettiğimiz bu meclis vesilesiyle bu meclise inşallah rahmetler, merhametler, mağfiretler yağdırsın. Mabeynimizde uhuvveti, muhabbeti, tesanüde medar birlikteliği inşallah hasıl eylesin.
Amin.
Memleketimizi, vatanımızı da her türlü şerden muhafaza eylesin.
Amin.
Sungur abi 2002 senesinde Bedi'de yukarıdan aşağı iniyor. Diyor ki ben yakazeten Hazreti Üstadımızı gördüm. Bana dedi ki Sungur buralar bizimdir. Uzak Doğu'yu göstererek haritada Malezya, Endonezya, Filipinler, Singapur, Tayland, Tayvan, Hong Kong, işte Kamboçya, Vietnam, Laos, Myanmar, ne kadar o bölgede Avustralya'dan Japonya'ya kadar ne kadar memleket varsa oraları kastederek buralar bizimdir. Üstadımız, yakazeten üstadımızdan böyle bir şeyi söylemişti. Şimdi elhamdülillah o yad ettiği, söylediği bütün memleketlerde medrese-i nuriyeler açıldı. Nurlar o memleketlerin mahalli lisanlarına tercüme edildi. Bunlardan birisi de Filipinler. Kısaca böyle şimdi 30'dan ziyade medreseler var. Medreselerin tamamında 500'den fazla talebeler kalıyor. Çok böyle 40 binden ziyade ihtidalar oldu. Hep Risale-i Nur'la. Şunu ifade edeyim. Mesela 35-40 tane kardeşimiz vakfı hayat etmiş. İçlerinde 15 sene 20 senedir vakfı hayat edenler var. Tamamı Filipinli abi. Şu anda güzel böyle müstakim, mübarek bir cemaat teşekkül etti. Esnafından, talebesinden, vakıflarına kadar her tarafta böyle işte mülk medreseler inşa edilmeye, ettirilmeye çalışılıyor. Biz o İhsan abi davet eden abi şeyin, müftü zatın seneler sonra, 3-4 sene sonra kabrini ziyarete gittik. Vefat etmişti. Hanımıyla beraber 85 yaşlarında hanımı vardı. Bir minibüs Türkiye'den gelen abilerimizle beraber kabrin başına gittiğimizde işte Yasin Şerif vesaire okuduk. Duamızı ettik. O hanımcağız, annemiz döndü bana dedi ki bitirdiniz mi? Are you done already? Bitti mi? Sizin söyleyeceğiniz bitti mi? Yapacağınız dualar bitti mi? Evet dedik. Benim hiç unutamadığım mevzulardan bir tanesi bu olmuştu. Döndü dedi ki benim kocam, o da böyle 90 yaşında vefat etmiş. Türkiye, Türkiye diye vefat etti. Türkiye'den gelecekler, halifenin torunları gelecekler, bize eserler getirecekler, hidayetlere, İslam birliğine, kuvvet-i İslamiye vesile olacaklar vesaire diye o kabrin başına bize ifade etti. Bazen bunu anlatınca böyle bir edebiyat gibi zannediliyor. Abiler biz bunu yaşadık ve 20 senedir, 25 seneden beri yaşıyoruz. Her giden hariç hangi memlekete giderse gitsin nurları götürdüğü zaman ilk duyduğumuz cümlelerden birisi bu oluyor. Birisi Risale-i Nur'a, üstadımıza muhatap olduğu zaman diyor ki nerede kaldınız? Niye şimdiye kadar gelmediniz? İşte bizim dedelerimiz, babalarımız bunu işliyordu. Son bir şeyle bitireyim. Bir de duaya vesile olsun.
Bir bacıyla kardeş, birisinin ismi Angelo, ismi Muhammed İsa oldu. Bacısının ismi Nikita, onun ismi de Ayşe Nur oldu. Bu kardeşlerimiz 7-8 sene evvel Müslüman oldular. Müslüman olduktan sonra 4 sene işte üniversite hayatlarında bizle beraber medresede kaldılar. Daha sonra Türkiye'ye geldiler. Muhammed İsa kardeşimiz hafızlığını yaptı. Nikita kardeşimiz, Ayşe Nur kardeşimiz de hafızlığını bitirdi, döndüler. Bunların kardeşlerinden, akrabalarından, efradı ailesinden Müslüman olanlar oldu. Döndükten sonra Muhammed İsa kardeş sürekli bana, abi müsaade ederseniz ben kuzeye gideyim, kendi memleketime gideyim, köyüme gideyim. İslamiyet'ten bir haberler, hiçbir şey bilmiyorlar. Allah Resulü'nü şimdiye kadar duymamışlar. Kur'an-ı Kerim'e Müslümanların İncil'i diyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ismini duymamış binlerce, on binlerce, yüz binlerce insan var. Ben de böyle diyorum ki ya oralarda kimse yok, burada kal sen, biraz daha dershanede kal. Bak burada talebeler var, kimsemiz yok. Sen vakıfhane devam ediyorsun vesaire, göndermek istemiyorum. Geçtiğimiz sene Kurban Bayramı'ndan 2-3 gün önce babası şehit edildi. Şimdi babası telefon açıyor. Tabii çocuklar her okuduğunu, her gördüğünü aile efratlarıyla paylaşıyorlar. Şimdi babası diyor ki ben Müslüman olmak istiyorum. Ve telefonda şehadet getiriyor. Diyor ki bana mutlaka şey gönder. Takke, sarık, işte şey, böyle, misvak vesaire. Abi gönderiyor. Bu bunları giyiyor, dışarı çıkıyor. Akşama kadar böyle köyü o şekilde dolaşıyor. Gecenin bir vakti böyle sarhoşlar önünü kesip bunu öldürüyorlar. Şehit ediyorlar. Bütün şehadetiyle vefatı arası, daha doğrusu komaya giriyor 3 gün. Şuurlu bir şekilde sadece 10 saate yakın kalıyor Müslüman olarak. Daha sonra komada kaldı. 3 gün, Kurban Bayramı'nın birinci günü vefat etti. Muhammed İsa kardeşimiz başısı falan gittiler şeye, cenazeye. Ben bekliyorum ki Muhammed İsa gitsin ya, benim babama nasıl böyle yaparsınız diye. Açıyor Haşir Risalesini, bunları okumaya başlıyor. Siz bilmiyorsunuz işte İslamiyet budur. Biz bu hiçbir zaman şey değiliz. Hiç üzülmüyoruz. Ahiret var, ebedi bir hayat var. İşte biz bu eserlerden bunları bunları öğreniyoruz. Orada onlarca insanın o cenaze başında Müslüman olmasına vesile oluyor.
Allah.
Ve orada abi dedi ki bana orada bir adet var aynı bizim şarttaki bir kan parası diye. 9-10 bin dolar para vermişler sen işte şey için, babasını öldürdükleri için. Diyor evimizi mescit yapmak istiyoruz dedi. Dedim tamam inşallah biz de destekleriz, burada bir cami olsun. Abi 2 milyon civarında yaşayan, burası 1945'ten sonra Hristiyanlaştırılmış, Hristiyanlık mazisi 45-50 sene daha evvelinde böyle yamyamlar, Animistler, herhangi bir dine mensup değiller. Putperest bir kabile ve kavimler buraların tamamı. Abi biz de dedik ya biz de sizi destekleyeyim. Allah ebediyen razı olsun. İşte Osman Nuri Topbaş hocamız var. Onlar, Türkiye'den cemaatimiz böyle bir şeyle orada 4 katlı bir İslam merkezi Ve cami kubbesiyle şeyiyle bitti elhamdülillah.
Maşallah.
Şunu ifade etmek istiyorum. Böyle 2 milyon insanın yaşadığı, köy köy, öbek öbek insanların yaşadığı yerde 1400 küsür senedir, Hicret-i Seniye'den bu yana hiçbir cami, kubbe, minare, ezan olmayan bir memlekette bugün 5 vakit ezan-ı Muhammed'i okunuyor. Turizm, Filipinler Turizm Bakanlığı da burayı ziyaret edilmesi gereken yerlerden birisi olarak içerisine de böyle Ayasofya'yı nakşettiler, Kabe'yi nakşettiler. O kadar güzel bir, böyle her tarafı ayet-i kerimeler, vecizeler, İngilizcesiyle işte o kendi lisanlarındaki dilleriyle sürekli umum mütemadiyen ziyaretler oluyor abi. 3-4 günde bir de bir şehadet videosu geliyor elhamdülillah. Böyle F3 F3 İslamiyet'e giriliyor. Dualarınızı bekliyoruz. Kardeşlerin, abilerin binler selamları var. Allah razı olsun.
Şimdi bu kardeş deyince ben hatırladım Sungur abiden bir hatıra da. <clears throat> Yok. Geç geç. Oturuyor. Oturuyor. O dedi ya buralar bizimdir, buralar bizimdir. O Azerbaycan'da bir elçin kardeş vardı. Üstadı görmüş. Üstadımız o eski Sovyetler, Sosyal Sovyetler, Cumhuriyetler Birliği yazardı. Meşhur biliyorsunuz. Evet. Üstadımız bizzat kendi eliyle onu silmiş. Üzerine Risale-i Nur yazmış. Rusya'nın haritasının üzerine. Sungur abi bunu çok yerde anlattı. Ya nasıl oluyor kardeşim? Bugün Rusya'nın halini görüyorsunuz. Siz böyle şevkle konuşuyorsunuz ama hakikaten bir iman küfür mücadelesi devam ediyor dünyada. Hiç beklemediğimiz bir halde geçen 4-5 gün önce o Kur'an'ı yakan birisi vardı Rusya'da. Kur'an'ı yakmıştı bir genç. Ona 18 yıl hapis cezası verdi. Rusya'nın kendisi mahkemeleri Kur'an'ı yakan o gence hem Rusya devletinin şahsı manevisine hakaretten hem de semavi dinlere hakaretten dolayı 18 yıl hapis cezası verdi. Bu başka yerde verilebilir mi bilmiyorum.